Kankam sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Öyle. Ha, baktığın zaman hisler de bitebiliyor.
Bir şey yapmayacağım ya.
Ferhat yanında bile oturmak
Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Bitebiliyor, başlayabiliyor işte.
istemiyorum Ferhat'ın yani.
O şeyi kaçırıyorsun.
Sen biraz şeysin değil mi? Artık bir durayım ya.
Yok aşkım. Evet.
Dur şimdi Dilara'dayız Gizem.
Yani bir şey, bir şey yapmak,
Sana tekrardan dönüyoruz.
Evet.
çabalamak istemiyorum yani. Yani akışına bırakıyorum.
Kankam sen ne yap biliyor musun?
Nasıl peki? İlk izlenimin nasıl?
Sana kardeş, kanka nasihatı. Kafanı dinle, acele etme.
Zaten öyle, evet.
Şu an zaten zirve kraliçesin.
Ya hiç hiç öyle
Taliplerin var.
Ben ne yapayım?
görmüyorum biliyor musun kendim yani.
Kanka sen en iyisine layıksın. Bu evde en iyi şeyler yaşamak istiyorsun.
Sen bizim yanımızda da
Kötü şeyler yaşadın.
Ali'yi getir.
Evet.
Şimdi artık iyi şeyler... Aşkım susar mısınız?
Ya ben Gizem'e bir şey diyorum. Niye bana susar mısın diyorsun?
Susar mısınız diyorum.
Bağır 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 bağır.
Hayır aşkım susar mısınız diyorum.
E tamam bağırarak sen konuş.
Aşkım iki konu...
Herkesin
Hayır ne alaka? İki konu konuşulmuyor aşkım.
Hadi bağır bağır. Hadi bağır bağır bağır.
Ondan bahsediyorum.
bağır bağır açılırsın.
Bağıracaksın zaten hadi.
Demek istediğim şey burada kankacığım. Kötü şeyler yaşamış olabilirsin ama tecrübe olarak düşün.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi her şeyin en iyisine layıkmışsın gibi. Kesinlikle öylesin. Ee, acele etme.
Evet, tabii ki de öyleyim.
İzle. Kim daha güzel geliyor, kim daha samimi geliyor.
Hiç acele etmiyorum. İlk günden herkes kendi gösterdi zaten.
Belki ya yeni bir aday, belki de herhangi bir aday. Boşlardan bahsediyorum.
Yani bilmiyorum.
Yani
Hiç geçmiş yok değil mi aklında?
Hiç böyle aşkım tamamen sizce var
Netsin.
Ama bir yorgunluk var, anladın mı?
duruyor gibi mi duruyor yani?
öfke var, sinir
Asla yok.
Bence
var,
Öfkem var ya.
Asla, evet.
yorgunluk.
Mesela benim öfkem de gitti.
kandırılmışlık var.
Ama ben hiçbir şekilde cevap vermeyeceğim. O kadar hiç görmüyorum yani onları. Sanki hiç tanışmamışım gibi. Yani hiç e,
Ya.
Kızı bu hale nasıl soktular ya?
işte bak.
Tecrübe kanka.
Tabii ki de, tabii ki de.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Allah, Allah'ın sevdiği kuluymuşsun ki direkten döndün.
Aşkım.
Dilara bir de Oğuzhan'ın tek amacı vardı. Seninle finale kadar oynamak, gitmek. Finalden sonra, bittikten sonra da istediğini o zaman yapacaktı. Anladın mı?
Yani.
Sonra da ne oldu?
Zaten işte kankacığım ama sen bazı şeyleri biz sana fark ettirmeye çalıştık.
Yani ay çok çok kötü. Çok korkunç.
İşte sen kör olduğun için kankacığım.
Yok, bence Dilara görüyordu.
Evet.
Neyse bunlar bir tecrübe.
Dilara görmüyor değildi.
Canım tabii ki de hissediyordum.
Ama sen sadece şey yapıyordun, yakıştıramıyordun.
Diyordum ki yap.
Sevdiğin için inanmak istiyordun.
Evet, konduramadım. Evet.
Yani
İnanıyordun, ne diyorsa inanıyordun.
Evet, evet.
insan sevince inanmak istiyor o yalana.
Çünkü dışarıda bana aşkım öyle bir şey yok.
İnanmak istiyor. Yapacak bir şey yok.
Şöyle böyle.
Evet.
Ama artık ne yapıyorsun? Tüm olaylar bittikten sonra artık komple kapat.
Hayır.
Açtıkça yaraların tazelenir mi
Evet,
Tabii tabii tabii.
der?
evet. Yo asla tazelenmez.
Yaraları tekrardan kanatırsın.
Daha çok öfke oluyor bende.
İşte
Sen ona açtıkça daha çok, bak konuları
Nefret oluyor.
e, artık ne yapıyor musun?
açtıkça daha çok prim veriyorsun ona. Hiç boş ver.
Hiç gerek yok.
Dinlemiyorum seni.
Artık senin önüne bakman lazım. Şu an dinlenme moduna geç. Ama hep kanka konuları da konuşma. Boş ver.
Ya içimde laf sokmak çok geliyor her defasında ama yok yanlış anlaşılacağım.
Yok, o yeteri kadar hala onda açıyor,
Sonra diyecekler ki Dilara'nın aklı hala Oğuzhan'da niye laf sokuyor?
Mesela.
değişiyor.
O yüzden hiç görmezden geliyorum. Hiç yok bularmış gibi düşün.
Mesela.
Ve ikisi de hala inkar ediyor.
O da artık önüne baksın.
Etsinler.
Sen de önüne bak.
Ne kadar
Ben
Zaten ilk başta artık...
edecekler ki?
gerçeği biliyorum ki yani etsinler.
Evet yani.
Kimse dışarıdaki insanlar da ister inansın ister inanmasın. Ben gerçeği biliyorum. Her şeyi itiraf et. Niye etmiyorsun?
Merhaba, hoş
Neyden
Sen şimdi
geldiniz.
korkuyorsun?
naneyi yemedin mi?
Ne oldu?
Ben bu şoku atlatamadım arkadaşlar.
Ne oldu?
Evet, evet.
Biz bir duyum aldık. Bak biz, ben kameraman, kamerada yok.
Kameraman nerede? Dilara Pusa'yı yakaladık. Merhabalar Dilara Hanım.
Efendim, merhaba, ne oldu? Çok...
Buse Hanım lütfen.
Dilara Hanım, son son dönemlerde yaşanan
Benle ilgili mi? Ben, ben mi bir şey yaptım?
Ee, olaylar hakkında bir açıklama yapmak ister misiniz?
Ama bir dakika, bir dakika böyle
Çünkü
Hayır öyle olmadı.
bir dakika böyle bir
tüm...
Dur yanlış girdin.
dakika bir dakika bir dakika. Amerikan dublajlı yapar mısın? Lanet olası diye gir.
Aşkım lanet olsun, nasıl röportajda öyle gireyim?
Olur olur. Amerikan dublajlı yap. Hadi. Amerikan yaparsın hadi. Hadi.
Oğlum ne oluyor bak beni
Alsana.
Hadi.
korkutmayın.
Tamam.
Bomba geliyor.
Bak. Sus benle alakalı mı yoksa başka...
Kapa çeneni ve beni dinle.
Burası kısa. Al.
Lanet olası bütün ev senden bir açıklama bekliyor ama sen susup pusup oturuyorsun.
Dublaj.
Senin yerine bizler konuşuyoruz ve bu durum bütün ev halkını çok sıktı. Anlıyor musun beni?
Ne oldu?
Amerikan dublaj. Hadi sen de Amerikan dublaj yap ver şimdi.
Ne ben onu yapayım. Bir dakika çok şey oldum. Ne oldu? Yine ne yaptın?
Etkilendi.
Aşkım dur anlamadı. Bir daha.
<laughs> Aşkım burada da anlamıyor.
Bir daha.
Ben ne yapacağım bugün?
Yavrucuğum bak kulak ver.
Evet.
Artık vuracağız seni az kaldı.
Diyor ki susuyorsun diyor, konuş diyor.
Bak böyle olma.
Halk cevap
Ha, e,
Evet.
bekliyor.
e, ama ne konuda cevap bekliyorlar? Ona göre onu da söyleyin, ona göre cevaplayayım ben. Yaşanan olaylar hakkında mı?
Evet.
Hayır. Mesela genel olaylarda
Genel.
Genel olarak bak inanın o kadar çok konuşmak istiyorum ki ama hiç görmek istemiyorum. Hiç cevap bile vermek istemiyorum.
konu değil. Genel olarak ifade etmende sıkıntı var diye düşünüyorum.
Evet dün çok üzerime geldiniz. Ben arkada yalana uğradım hani.
Çünkü bak
<laughs> Çocuğun gözlerine bakıyorum yalan söylüyor. Ne yapabilirim? Nasıl tepki?
sorun yalan değil bak. Sorun ne yalan, ne konu, ne bir şey. Senin kendini ifade edememen ve ifade ediş şeklinin yanlışlığı.
Tamam aydınlatın beni mesela ne konuda ifade edemedim?
Bak
Hangi cümlemden bahsediyorsun?
söylüyorum sana mesela sana deniyor ki şu çiçek şurada durmuyor. Sen orada durduğunu biliyorsun ama durduğunu kanıtlayamıyorsun, anladın mı?
Evet.
Kanıtlamaktan kastım sen bilmen önemli değil.
Ben biliyorum ama gerçeği her şeyi.
Anlatırken sadece bildiğin şey üstünden konuşuyorsun ya.
Evet.
Bildiğin şey üstünden konuşup bizim de mesela bunu aydınlanmamızı sağlasan veya konulara vakıf olsan, bazı ince noktaları yakalasan böyle güm diye bir koyacaksın. Herkes diyecek ki ha evet o çiçek oradaymış.
O çiçeğin orada olduğunu ben zaten biliyorum.
İşte ben bilmiyorum. Bana nasıl anlatacaksın?
Başkaları ister inansın, ister inanmasın.
İşte dışarıdan da bak önemli olan inandırman değil zaten.
Benim hiç zerre umurumda değil inan ki.
İnandırmak değil.
Konu bu değil. Sadece senin haklı olduğun bir davan olabilir. Sen bu davada bak haklı tarafsın.
Bu davada kanıtlar var zaten arkadaşlar.
Tamam.
Ben
Şöyle düşün. En basit örnek veriyorum. Davaya çıkıyorsun. Senle ben davaya çıktık. Ben haksız tarafım. Cinayet işlemişim. Avukatım sen olduğu için ben o mahkemeden sıyrılıyorum. Öyle düşün yani.